Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle CSGO JAILBREAK oynayacağız.
Revle kırdı oğlum, akıllı değil.
Yanımda Talat var.
Orada muz var, görmüyor musun?
Merhaba arkadaşlar.
Daha yeni girdik bu server'a.
Şimdi beyler, revleyin abi adamlara.
Yani yeni girdik dediğim daha şimdi Jailbreak başladı. Şöyle tipimi falan göstereyim size. Ben bayağıdır oynuyorum bu serverda. Şöyle ben Chucky'yim.
Ben Ali'yim.
2500 kredi.
Revle.
Şöyle yapalım. Şöyle arkamdan çıkan oklar var. Silahlarımda lazer falan filan. Ve kredi.
Arca revleyeceğim mi?
Şöyle 2200 kredim var. Leon Gaming sunucunun adı.
Başlar yok mu ya?
Gelmek isteyen gelebilir.
Herkese.
Güzel server. Çok kalabalık olmasa da ben bayağı sevdim.
Tamam beyler, şimdi ne oynuyorsunuz?
Buradaki tüm insanları da tanıyorum yani.
Altın kuralımız eğilmek.
Altın kural eğilmek dedi.
Beni revle.
Hayır beyler, benim sıktığım yerde paintball var. Hatta ben maviyim değil mi? Aynen, ben maviyim beyler. Sıktığım, bakın sıktığım yerde paintball var. Geçip dönüyor musun? Bir geçip dönüyor musun? İki geçip dönüyor musun? Üç geç ben vuruyorum, bir vuruyorum, iki vuruyorum, üç.
Şöyle geçelim hemen buraya. Az önce daha yeni koruma seçti komutçu.
Tamam şimdi. Ah be, Free Giant'te. HP eksi yapsana.
Orada Arca bekliyor.
Tamam. Şimdi beyler altın kilo hard donlusunuz bu arada.
<laughs> Adam benim sayemde öldü.
Tamam, hard don verdim, hard don verdim.
Ali fareyi bile oynatma. Işık bile yakarsan öldürüyor, haberin olsun.
Free değil.
Tamam.
Yine free değil. Tamam. Bıçak salladınız, bıçak salladınız. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tamam. Şimdi burada 3 kişi var, bir tane kaçar.
Talat saldıralım mı? Talat saldıralım mı?
Godu var mı?
Yok galiba.
Ama benim canım az, o yüzden ben saldıramam. 45 canım var. Hardton'um var, kımıldama. Ölürsün. Saldırı sonra.
Nerede oğlum bu? Burada 4 kişi mi var?
Aa, aa, Ali, Ali, Ali.
Aynen, tamam.
Ya.
<laughs>
Bunu alır.
Abi arkadaşlar yapacak bir şeyimiz yok.
Beyler şimdi her şey boz. Tamam mı? Hard on.
İnsan yapamayız.
Hard on da boz.
Çok az kişiyiz.
KZ 2-2.
KZ ilk iki.
Aa!
Hadi.
Hardton var. Hardton var.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Hayır. Hayır, hayır, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
KZ 2-2 dedim.
Hardton var.
Adam kazanacak.
Hayır. İsteyen gitsin. Hardton vardı.
Vuruyorum sizi o zaman. Hard on boz dedim bakın.
Bana ne, vur.
Hard on boz, don boz, her şey boz dedim.
Niye vurdu bu beni?
Ne yapıyorsun?
Hard bomb don boz dedi.
İlk 2 dedim. O diğer ölen adam kimdi? Onu revleyin. Bu diğer ölen adam kimdi?
Sen mi kazanmıştın hadi?
Hayır, Arca değil. Ha. Pikachu sen miydin?
Pikachu.
Bendim abi.
Abi ben Hardton bozu duymadım ya.
Push mi? Tamam. Push Sancı'yı revle.
Abi isyan yapalım ya.
Oğlum revlesenize ha admin.
Az kişiyiz ki.
Harbiden revleyin adamı.
Yani
Abi 10
Please bence.
öldürdü, herkesi eledi.
kişiyiz. Aynen.
Elemeseydi yapardık. Orada dibimize çok girdi.
Please, please.
Benim 45 canım olmasaydı
Please.
Hard Don Boz dedi, beni vurdu ama.
girecektim ona da.
Bu adam da çıktı.
Please, please.
Bu adam da koştu çıktı.
Tamam. Şimdi gel buraya, tek mi çift mi oynatacağım ikinize. Tek sen de gel. Tamam gelin abi, tek mi çift mi oynatacağım.
O bence çift. Yukarı giden çift diyecek.
Mus'tan yukarı geç.
Ben sana söyleyeyim.
Sen de aşağı geç. Zoom aşağı geç.
Şöyle. Arkadaşlar CSGO videoları da çekmeyi düşünüyorum.
Muz yukarı geç. TP yazmak yasak.
Bakalım hangisi kazanacak.
Bas birine. Tek mi çift mi zoom.
Ben çift demedim.
Aynı da yazmak yasak. Çabuk. Ne yapıyorsun?
Muz delirdi.
Koruma 2'de bir hata yapıyor ya.
Ne oldu?
Tamam adam isyan nereye kredi hangisini istiyorsun? Muz.
Ya isyanı seçti.
İsyan mı? Ah.
Evet, isyan bir.
İsyan bir oldu arkadaşlar.
Ne koydu be.
Hadi. Hadi muz. Böyle arkadaşlar güzel müzikler çalıyor herkes öldüğünde. Şöyle size bu bıçak, gördüğünüz bıçağı nasıl yaptığımı göstereyim.
Ben korumanın isterseniz alıyorum. Kaçak yerinde iyi olan herkesi vururum. Kaçak yerin önünde duranları vururum.
Şöyle CK yazdım.
Tamam mı?
Şöyle bu böyle bu var.
Kaçak yerin önünde durmayın.
Şöyle hepsini göstereyim size tek tek.
Ya da bug'da bırakmak yasak, tamam mı?
Bu.
Tamam. Şimdi adam satmış sanırım.
Böyle tornavida yapmışlar.
<clears throat> Adam satmış revli herkese.
Şöyle bir de ne kaldı? Bu kaldı.
Tamam beyler, şimdi sıktığım yere geçip donuyorsunuz.
Tamam. Bu da bu arkadaşlar.
Hard dome'dasınız. Sıktığım yere geçip donuyorsunuz. Sıktığım yere geçiyorsunuz, tamam mı? Sıktığım yere geçiyorsunuz.
Şöyle arkadaşlar marketi de göstereyim size.
Tamam. Hard dome'dasınız.
Şöyle 8.
Sıktığım yere geçtikten sonra hard dome'unuz başlıyor, tamam mı?
Böyle şeyler var işte.
Altın kuralımız eğilmek.
Oyuncu modelleri bayağı fazla arkadaşlar.
Eğilmek her şeyden üstündür.
8 mesela. Böyle arkadaşlar şu an ölmeyeyim diye.
Çekebiliyor musun? Arkadaşım görüyor musun? Tamam beyler, şimdi hard dombos koltuğun üstüne geçiyorum.
Şimdi tam
Debe oynatacağım. Geç.
Ali koltuğun üstüne çıkma.
Dombos, hard dombos koltuğun üstüne geç lan.
Burada dur.
Astı ya, free gitti. Free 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 free. Başka adam olacaktım, free gitti. Puis revlesene ya.
Arkadaşlar kazanana kredi olarak tagı varsa 250 kredi, tagı yoksa 100 kredi veriyorlar arkadaşlar.
Puis, puis, puis.
O azıcık az ama çok sıkıntı olmuyor.
Abi jetpack bastın ya. Gördüm, jetpack basmak zevk veriyor. C2'de jetpack basamaz.
Zaten ya LR'yi seçiyorlar ya da isyan.
Free değilsin. Şimdi beyler deve cüce oynatıyorum. Bakın bana, bu deve, bu cüce, bu tavşan, tamam mı? Bak bu deve, bu cüce, bu tavşan.
Hiçbir şey anlamadım ben mesela.
Eğilmek, deve, ayaktayken cüce, tamam mı? Free değil miydi? Free miydi? İyi tamam, adamı revli o zaman. Kusura bakma,
Eğilmek deve,
Cüce bu.
başka adam vuracaktım.
ayaktayken cüce.
Altın kural vardı.
Ne yapıyorsun? Geç yerine. Cüce. Cüce. İşe geçme infazınız var. Tamam beyler, dondasınız, tamam, bakın dondasınız şu an. Sadece hard donda değilsiniz. Yani CTRL falan basabilirsiniz, tamam mı? Ya da don boz işe geçme infazınız var, tamam mı? Koruma, ne yapıyorsun? Şimdi cüce, deve, deve, altın kural boz deve,
Arkadaşlar altın kural vardı.
altın kural boz cüce. Ne yapıyorsun? Geri zekalı.
<laughs> Herkesi vurdu.
Areşi'yi revlesene ya.
<laughs> Talat'ı revleyecek şimdi.
<laughs> Manyak oğlum bu konu.
Ben Areşi'yi revlesenize. Bak ne gitti.
Revleyin lan beni.
Abi. Arkadaşlar CS'de 20 levelim, silver 4'üm, gümüş 4.
Salak, bir saattir free yapıyor.
Hadi. Revleyin.
Ali beni revledi mi?
Oğlum hiçbir abim şey yapmıyor mu lan? Adamı revlesenize. Areşi'yi revle.
Hadi be. Ya abi bekleyeceğiz mi böyle burada? Arkadaşlar videoyu çok uzun tutmak da istemiyorum.
Yani bu konuda zaten çok bir şey istemedim.
Sıkılmayın diye.
Tamam cüce.
Lan! Niye vurdu bizi?
İsyanlara kredi. İsyan bir şu an.
Kredi isteyecek şimdi Talat. Evet izliyoruz.
Evet.
Talat'ın tagı da var arkadaşlar.
Yaparsan 3'te 2 olur.
250 kredi atacaklar.
Yapıyor musun? Hadi oğlum.
İsyan.
İsyanlara kredi söyle.
Kredi.
Şükür.
Adam 250 kredi atsana.
At bana kredi. At.
<laughs> Bakın arkadaşlar attılar.
Bana kredi at.
<laughs> Kovalıyor Talat.
Bana kredi at.
<laughs> Talat öldü.
250 250. Adamın tagi var.
150 daha atacak. Öyle yaz. Ay.
Tamam.
Oğlum internetim berbat ya.
Şimdi koruma isti hakkını salmıyorum bu sefer, biraz da ben kullanayım.
Neden bozdunuz bunu?
Şimdi beyler kaçak yerini vardıramak bir sebebi başladığınız gibi hard don'dasınız, tamam mı? Hard don ve donunuz var, ikisi de var. Şimdi altın kural her şeyden üstündür. Hard don'dan bile daha üstündür. Adam çok büyük bir ihtimalle satmış. Bakıyoruz ama. Süper. Bundan sonra revlemeyeceğim kimse. Tamam beyler şimdi.
11 kişi olduk arkadaşlar. Serverda.
Oğlum önümden kurşun geçiyor lan.
Tamam. Altın kural her şeyden üstündür dedim. Niye ki?
Altın kuralı eğilmek mi dedi, ben duyamadım da.
Altın kural var dedim. Altın kuralınızı yemek dedim.
Evet, eğilmek.
Neyse tamam, revle tekrar. Revle herkesi. Herkese herkese.
Şöyle arkadaşlar bıçağımızı değiştirelim.
Tamam beyler şimdi uyguluyor musunuz komutumu?
Ben çok beğenmiyorum. Şöyle.
Altın kuralınızı eğilmek.
Bazen olmuyor. Neden olmuyor bu ya? Kendini revleyecek Arca arkadaşlar bu server'ın kurucusu bu.
Adam koltukta doğmuş olabilir.
Sahibi.
Tamam beyler şimdi.
Talat'la rekabetçi videoları da çekeceğiz
Domboz koltuğun üstüne geçtim.
Ali hareket et.
arkadaşlar. Ama
Yapıyor musunuz?
Dedim ama.
hiç eğlenceli geçmedi bu CB.
Hadi beyler domboz koltuğun üstüne geçtim.
İsyan yapamıyoruz. O yüzden.
Evet, isyan yapamıyoruz.
Yapıyor musun bir?
Bir kişi daha olsaydı.
Yapıyor musun iki? Bakın yapmayanları vuruyorum.
Vur.
Tamam, hard domboz koltuğun üstüne geçtim.
8 canı kalmış arkadaşlar adamın.
Hala neyin olmasınız lan? Tamam beyler sırtınızı bize doğru yaslıyorsunuz. Yani koltuğa bakın. Yüzünüz koltuğa baksın. Adamı niye vurdun?
Öf ya of. Abi sürekli temkinli davranıyor.
Free gitti. Mi? Ne yaptı ki lan? Ben görmedim.
Talat'ı izleyelim şöyle. Şöyle komutlar var arkadaşlar.
Oraya desene free'si.
TP.
Mesela bu
Ali komut verdi mi?
kendim TP duymadım. Kendim şey <laughs> yapıyorum şu an böyle etrafıma.
Tamam.
Şu var, TP var, FP var.
Şimdi beyler free değilsin hocam, ben size böyle deneyeyim.
Başka ne komutlar vardı?
Bir saniye beyler, 2 saniye geliyorum.
Bu arada shop'u göstereyim
Ayna.
Bir saniye beyler, 2 saniye geliyorum.
arkadaşlar ben size. Ben envanterimi göstereyim veya.
Tamam, kandırmıştım aslında.
Ayna var ayna.
Şöyle yetkili yok.
Güzel. Şimdi beyler deveci oynatıyorum.
Yanlışa girdik. 8.
Bu deve, bu cüce, bu tavşan.
Evcil hayvanım tavuk var arkadaşlar.
Deveci yönetiyorum, bu deve, bu cüce, bu tavşan. Altın kural boz tavşan.
Aldığımda yanımda geziyor. Mermi izleri kırmızı renk.
Domboz, altın kural boz tavşan.
Ateş ettiğimde mermi izi kırmızı olarak çıkıyor.
Tavşan, tavşan.
Açık mavide AWP ile falan ateş ederken lazer çıkıyor.
Lol.
Şöyle geri gelelim.
Tamam ben altın kural boz dedim.
Oyuncu modelleri teröriste Chucky var.
Cüce.
Şeyde de Batman var. Anti teröriste.
Astır free gitti.
Abi çok kasıyor. İnternetim çok kötü ya.
Araçı free gitti.
Şöyle 6. Renkli oklar arkadaşlar, arkamdan çıkan şeyler. Sonraki bir de jetpack ve paintball var arkadaşlar.
Geç yerine.
Paintball ateş ettiğimde böyle şuradaki gibi izler bırakıyor arkadaşlar.
Hayır benim free gitmedi. Sen ayakça eğiliyordun. Eğiliyordun, eğiliyordun.
Renkli renkli.
Ben cüce dedim, hala eğiliyordum.
Jetpack'te uçmamı sağlıyor arkadaşlar. Onun bir kodu var. Onu giriyorsunuz.
Araç hadi. Ne yapalım, AFK'ymış.
Talat oyundan düştü galiba. İnterneti azıcık sıkıntılı da.
Tamam beyler, şimdi her şey boz, KZ ilk bir. Kısa yol yasak, jetpack yasak.
İsyan yapmalıyız arkadaşlar artık. İsyan 1'de kaldık.
Ünlem CK. JC hocam, ünlem CK.
Bakalım hangisi ulaşacak.
CK neyse.
İzliyoruz. Bu ulaşacak galiba.
2 mi oho.
Evet. Onu vurdular.
Tamam, isyanlara kredi. İsyan yaparsan isyan 2 olur. Şu an isyan 1.
İsyan yapsın ya. LR kapışacaklar arkadaşlar.
Oğlum hiçbir isyan yapmazsan isyan olmaz ki hiç.
Hangisini
İspat hatırladım, hayır.
izlesek acaba?
Nereden hatırlayayım oğlum?
Bu da tornavida almış. Ben tekrar...
Ne demiştin?
Benim favori arkadaşlar 3.
Polisten kaçarken karakola girdim ben. Ha tamam.
Dediğim gibi arkadaşlar ben bu serverdaki herkesi tanıyorum neredeyse. Hangisi kazanacak acaba? Şöyle yapayım arkadaşlar. İkisini de görelim.
Hadi lan.
Ama olmadı. Şuradan deneyeyim.
O body 1.
Şimdi oldu arkadaşlar sanırım. Birinin 10 canı kill çekti.
Body 2 mi? Tamam, at kendini CT.
Öldür kendini.
Şöyle güzel müzikler var arkadaşlar. Şöyle isyan yerini burada bırakalım. Beyler geçin. Beyler.
Tamam, ben şimdi save off alıyorum beyler. Ağır oynayacağız. Hard komut vereceğim.
Anam havaya uçtum.
Abi gitti.
Bazen değişmiyor arkadaşlar. Heh, değişti. Talat da geldi.
Ha, klavye de gitti. Lan.
Ve isyan 2 oldu arkadaşlar. Çok iyi yaptık bu sefer.
Vay ya.
Bug'da bırakınca.
İsyan 2 dedi adam.
Hemen is 3'ü yapıp arkadaş ama olmadı ki bu.
Koruma değil, isyan 1. Şimdi bu sefer M249 alayım. Ben kaçak yeni bağlarım, infaz verin, kaçak yerin önünde durursunuz, bir vururum.
İsyan 4 veya 5 olunca arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim.
Hard donlasınız ve donunuz var, başka gibi donlasınız.
Çok da uzamasın arkadaşlar.
Altın kuralınız eğilmek, altın kuralınız her şeyden üstündür.
Donda mıydık Talat?
Yapıyor musun bir, yapıyor musun iki, yapıyor musun üç?
Ben duyamadım.
Ben daha oyuna yeni giriyorum.
Tamam.
Canım internetim.
İçe girmek infaz verelim.
Şöyle bekliyoruz. Hiç hareket etmeyeyim ben. Yine de ne olur ne olmaz.
Tamam beyler, şimdi altın kural
Hard don dedi mi?
Duymadım işte.
hariç hard don her şey falan, her şey boz. Sıktım kare geçmem. Sıktım kare dışı infazım var, iki bayrak arası infazım var. İki tablo arası infazım var, hücre dışı infazım var, bulunduğun kare dışı infazım var, birinci bölge dışı infazım var ve damalı yol dışı infazım var ve yeteneksizsiniz yarışması ve disco
İki bayrak. Kitapla. Bir sürü infaz verdi.
Bulunduğun kare dışı infaz var.
dışı infazım, disco yanından geçme infazınız var.
Diskonun önünden geçme infazımız var.
Tamam. Şimdi Jason'a,
Birinci bölgeden çıkma ve hücreden çıkma infazı var.
tamam şimdi doma. <laughs> Tamam beyler, şimdi bulunduğunuz kare dışı infaz boz yer.
İki bayrak arası infazım var.
Ah, komut hatası.
Don bozmadı.
<laughs> Komut hatası, öldürün beni. Dur.
Nasıl öldü arkadaşlar?
Ne? Anlamadım, ben bunu hiç duymamıştım daha önce de. Komut hatası. Yanlış komut verdi herhalde o yüzden.
Aynen.
İsyan sayılmıyor bu arada, komut hatası bu.
Geçin geçin beyler.
Yok yok.
Bir sürü kişi kaçtı oğlum, çok rushlıyorsun, çok rushlıyorsun, ölme.
Geliyor Ali.
O korumanın az canı kalmış.
Bunny yapmaya başlayacaktım.
Oo. Köpekler ne mi aldı lan?
Çok kötü tarıyor.
Tamam, daha da kaçan.
Ali bu
Korumanın canı kaç?
Yok tamam.
oyunu senin için kazanacak.
30 canı var korumanın.
Tamam Jason al, Jason 250 kredi
35 canı var.
Tamam.
atsana koruma.
Yani isyan yapabilirsen yapacağım.
Jason 250 kredi at, adam içe girme, doğru söyle.
İsyan yapın abi. Kaç kişisiniz ya? 8 kişisiniz.
Tamam. Abi dur.
Koruma canını fulledi ama.
Af çıkart.
Aa, fullemedi, fullemedi.
Jason'ın şey var mı?
Fullemedi. Af çıkarırsa af çıkardı.
Sevgili tamam yokmuş.
İsyan yapamayacağım arkadaşlar ben şu an.
Tamam lan, ben mi yanlış görüyorum?
Sen yapamayacaksın abi. Ben yapabilirim.
Ha yokmuş tamam. Aha da beyler ben kaçar. Son oyunu yöneteyim. Birisine 2500 atacaktınız. Abi 100 what the fuck? Godown mı niye alacaksın? Abi 100 kredi. Eğer başta Long Game Tekin olursa 250 kredi.
Saklambaç mı yapalım?
İyi tamam, son oyun diye bari arabaya çeksen herkesi.
Evet.
Oo, araba araba. Arkadaşlar araba da çok zevkli. Şimdi oynayınca göreceksiniz.
Ali yine hemen ölmedi.
Ya inşallah. Direkt bana...
Direkt sana fokus atıyor.
<laughs> Evet. Şimdi burada bunny yapalım.
Tamam beyler şimdi.
Önce. Şöyle sağa dönerek baş...
Başlatıyorum tamam mı? <clears throat> Arkamı dönmeyeceğim zaten target açacağım biri yok. Hepiniz skinli Chucky ya da default. Hadi döneyim. Aa, zaten blinder'dı. Blinder. Bir şey diyeyim mi? Hiçbir şey görünmüyor. <laughs>
Anam.
Açsana bir oğlum, hiçbir şey göremiyorum.
Ali ne yapıyorsun? O sen misin? Değil misin? Onu sen sandın.
Şu an sürüyor muyum ben arabayı?
Hayır.
Abi target atıyor dedi. Oğlum açsana körlüğümü. Lan. Blind değil mi? Allah'ım oh be. Tamam şimdik.
Allah.
Bu ne lan?
Anam uçtu.
Bu ne? Oğlum hiçbir şey görünmüyor.
Aa,
Allahu Ekber.
Midem bulandı, Allah belanı
oğlum üstüme sürecek.
<laughs>
versin.
Ya of ya.
Talat.
Jetpack basamadım. Ali geliyor.
Ah.
Ah mide.
Uç helal arkanda.
Abi.
Oğlum kusacağım galiba.
Ah.
Target'ıyla vurdu.
<laughs> Herkes ezdi.
<laughs>
Epic kazandı.
Epic kazandı aynen.
Hayır, kimse kazanmadı ki. İkiniz.
Ya ama geçme şuradan. Şöyle. Sattı ya.
Yalnız server aynen. Map değişecek server demiş.
Oyun modu değişecek.
Komutçu. Komutçu olacak.
Evet. Komutçu olmazsa işte oyun modu değişecek. Hadi gel futbol oynayalım seninle.
Hadi lan. Geliyorum.
Gel.
Bunny yapmak yok.
<laughs> Neden? Dur, skor 0-0. Başlıyoruz mu?
Selam.
<laughs>
Hayır.
Talat gole gidiyor. Talat gole gidiyor.
Hayır.
Hadi be.
Geliyor mu sesim?
Lan bir git.
Kazanacağım. Veya gol attırmayacağım. Hadi. Atağa çıktı.
Evet evet evet. Komutçu olsun şu an. Ah, gol gelecek. Hayır Ali Ali Ali.
Hadi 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 hadi. Gol mü geliyor? Gol mü? Gol.
Ya.
Gol. Arkadaşlar futbol yapıyoruz. Çok eğlenceli. Hadi hadi hadi.
Git hoş.
<laughs> Atamadım. Abi. Hayır hayır hayır.
Lan.
Abi. <laughs> Gol atarken öldü. 1-0 yendim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mavi. Şimdi komutçu değişti. Bu arkadaşın sesi azıcık kötü geliyor ama.
Öncelikle selamünaleyküm gençler.
Oo, çok kötü geldi.
Kaç tane koruma alabiliyorum?
1.
Bir yazsana.
Kaç tane koruma alabiliyorum diyor.
Bir tane tabii ki. Kaç kişiyiz biz? 12'yi geçtik mi?
8. 8 kişiyiz biz.
O zaman hiç alamaz ki.
Tamam, 8 oldu. Anladım.
Hiç alamaz.
8 olduk tam. 8 olduk oğlum.
Hiç alamaz.
Evet, 8 oldu.
8'de 1.
He o pardon pardon.
Ses yapayım da.
12'de 2.
Ben sesini duymuyorum.
F sustum. F sustum yapalım mı diyor.
Olur yazalım. Ben az önce
O zaman bir tane koruma alalım. Veya ilk FF yaptırayım. Sonra koruma alalım.
FF yaptıracakmış arkadaşlar. Çok anlaşılmıyor sesi ama idare edeceğiz.
Tamam.
Bunu kim seçti ya?
Verdin mi? Tamam.
Herkes oy verdi de.
Beyler, CT silahları ve AWP'nin sağındaki silahlara yasak.
CT silahları yasak, ne kaldı? AK kaldı. Tek AK kullanacağız zaten.
Şöyle hadi kapıyı aç, kapıyı aç.
Güven vurdu da öyle.
Zaten şey yaptıracağım. Efekt yaptıracağım şimdi.
Ali gel arka taraftan çık.
Kaçamadım.
Efekt yaptırmayın mı? O zaman bir şuraya koy.
Öldürdü direkt ya.
Sesi azıcık daha iyi geleydi.
Geldi gel. Aynen. Sen niye arkadan kaçmadın?
Hop. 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 Ben kaçamadım. Şöyle bunny yapalım azıcık burada.
Tamam, başka da kaçak yok.
Var mı aslında? Talat baksana ölsün ya. Var oğlum bir sürü.
Kim?
Tamam, o zaman rahat veriyorum. Merkezi evleyin.
Herkes revleyin dedi. Bir, iki, üç kişi öldü zaten.
Ben öldüm. Beni direkt vurdu ya. Ben isyan yapacaktım. Bunny de üstüne üstüne koşuyor.
Arkadaşlar 1-2 isyan olsun. Bu videonun sonuna gelelim. Çok uzamasın, sıkıcı olur çünkü.
Evlediniz merkezi.
O futbol çok eğlenceliydi.
Abi ha.
Bunu her videoda yapmalıyız.
Kafes oynatacağım. Kapınızı açıyorum. Altın kuralınıza eğilmek. Sıktığım yere geçin.
Altın kural eğilmek, sıktığın duvara geç. Tamam, kaç kişi kaldı? 5 kişi kaldı. Talat kazanırız. Aa. Talat'ın yine interneti gitti arkadaşlar.
İyi. Ha.
Neyse sorun yok. Hadi. Vuramadı. Şöyle Bunny'e devam edelim.
Tamam, geliyor, sıkıyorum. Kodum olduğunu unuttum, pardon. Ses üstümü yapıyorum. Dediğim ilk cezam koruma gelir. Geçer. Gelir mi anasını satayım?
Sesini duymadım ben.
Söylüyorum. Karpuz.
Ya geç oldu azıcık. T sustum demedi.
Dedim dedim. Dedim.
Aynen ya, 7 kişiyiz.
Lan bu ne oğlum ya?
Mod kalsın abi.
Arkadaşlar bu adamı şey yapma sebebim, benim evet verme sebebim, bu adamı ben acıdım böyle, mikrofonu kötü olduğu için her oyun olmak istiyor ama seçmiyorlar. Bu bir kere olsun işte. Şey bile dedi, git mikrofon al kendine dedi. Kurucu. Bir şey yapacakları yok galiba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Şaka yaptıracaktım. Sen
Takipte kalın. Hoşça kalın.